Türk savunma sanayinin önemli bir parçası haline gelen İHA'lardan her yerde övgüyle bahsediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen uluslararası ilişkiler dergisi The National Interest'te yayımlanan makalede Türk İHA'larını konu aldı. "İsrail'i unut, Türkiye Orta Doğu'nun en büyük İHA gücü olmak istiyor" başlığıyla yayımlanan makalede Türk İHA'larının Suriye'de gösterdiği büyük başarıdan bahsedildi. Dergi, Türk İHA'larının Suriye'de Rus yapımı birçok hava savunma aracını etkisiz hale getirdiğinin altını çizdi. Diğer hedefleri vurmada da tartışmasız bir başarı sergilediği vurgulandı. Türkiye savunma sanayine yaptığı yatırımların karşılığını alıyor denildi. Makalede İHA'lar için üretilen Amerikanla Roketsan üretimi mühimmatla karşılaştırıldı. Türk üretimi akıllı mühimmatın Amerikan rakibinin aksine İHA için analog sistemden alınarak önemli ölçüde yeniden tasarlandığı belirtildi. Bu, Türkiye'nin analog sistemleri modern sistemlere hızlı bir şekilde dönüştürebildiği ve daha önceki teknolojilere adapte edebildiğinin kanıtıdır denildi.